Selam, ben geldim. Ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. Eğer bu kanala ilk defa geldiyseniz ben Niran ve umarım bu videodan sonra tanıştığımıza memnun olabiliriz. Şimdi çok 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 öncelerde eğer beni takip ediyorsanız bir bu mu bu mu videosu yapmıştık ve Boran benim dış sesim olmuştu ve çok tatlı bir video çekmiştik. Dedik ki onun ikincisini çekelim. Boran bana yine sorular sorsun. Ben de hangisi olduğuna karar vereyim falan falan. Haydi bakalım, heyecanla bekliyorum Boran.
Hazır mısınız Niran Hanım?
Hazırım.
Geliyor.
Daltonlar gibi durmuyor muyum şu an?
<laughs> Yağmur mu, kar mı?
<laughs> Kar.
<laughs>
Aa ama dur. Abi çok zor işte. Çünkü kar vıcık vıcık oluyor. Karın şeyi zor. Yağma kısmını düşüneceğim. Vallahi kar.
Tamam, yağma kısmını düşün.
Kar. Sonrasını düşünemem. <laughs> Kar diyorum.
Fotoğraf mı, video mu?
Fotoğraf mı video mu? Ben daha çok videocuyum ya. Videoda böyle daha tatlı oluyor. Ama fotoğrafı da seviyorum. Ama video.
<laughs> Bir tanesi seç.
<laughs> Tamam, video.
Sufle mi, soğuk baklava mı? Demiştim Niran Hanım.
Bu çok zor.
Zor demiştim.
Bu çok zor. Soğuk baklava. Soğuk baklavayı da biliyor musunuz bilmiyorum da inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Yani ölümüne yenir. Öyle öyle böyle değil yani. Soğuk baklava o yüzden.
Altın rengi mi, gümüş rengi mi?
Altın rengi. Buna evet çok netim.
Oo, çok netsiniz.
Yani eskiden olsa büyük ihtimalle buna gümüş rengi derdim ama şu an altın rengi. Gold.
Gold.
<laughs>
<laughs> Bir denizde olsan hangisiyle karşılaşmak isterdin? Ahtapot mu, köpek balığı mı?
Ay, ay çok huylandım. Ama direkt ahtapotu düşündüm. Kollarım onları, ay her tarafımı saracak. Köpek balığı beni yer yani. Onda kesinim. Değil mi?
Yer.
Öldüm yani köpek balığında. Öldüm.
Yo, illa ölmek zorunda değilsin.
Öldüm bir kere. İnsanım yani sonuç <laughs> olarak.
Yo, kurtulan var.
Ama beni kurtarmaya gelecekler mi? Karşılaştım. Beni yer o. Ahtapot ya. Hiç olmazsa lezzetli. Ben de onu ısırırım.
<laughs> Eyvah eyvah. Gri mi, siyah mı?
Ay. Gri.
Çok netiz.
Evet. <laughs>
<laughs> Sırada komik bir soru var. Yemek mi, göbek mi?
Yemeği seçersem zaten göbeği de seçmiş oluyorum Boran.
<laughs>
Yalan mı ama? Yemek göbek yani. Yemek o zaman hiç olmazsa yemeği seçeyim. Artı birim olsun.
Lamborghini mi? Alfa Romeo mu?
Romeo'lu bir şey olsun. Yani madem anlamıyorum bari içinde Romeo geçen bir şey olsun. Alfa Romeo mu?
Evet.
Romeo'nun alfası.
<laughs> Küpe mi yüzük mü?
Bu beni tanıyanlar bunun benim için ne kadar zor olduğunu iyi bilirler. Yüzük ama. Ya küpeleri de böyle sıralamışken hiç yüzüksüzüm ve yine aynen öyle.
Ve elinde yüzük olmadan.
Yine de yüzük yani. Küpeden daha çok yüzüğe galiba yükseliyorum.
Bu yıl gerçekleşebilecek ihtimali olan bir soru. <laughs> Bir mağarada <laughs> olduğunu düşün.
Tamam.
Hangisiyle karşılaşmak isterdin? Vampir mi, zombi mi?
Of, ben zombiden çok tırsıyorum. Vampirden tırsmama nedenimi bilmiyorum ama galiba vampirle karşılaşmak isterdim.
Diyorsun.
Çünkü diyorum çünkü şimdi zombinin dışı da kötü yani. Baştan ürküyorum. Belki
Vampir. <laughs>
vampir hani daha eli yüzü düzgün.
Çok düzgün kendisi.
Anladın mı? Hani beyaz meyaz ama o kadar korkmam. Diğerin şey yani çünkü.
Ne?
Kötü.
<laughs>
<laughs> Çünkü var bizim mahallede <laughs> birkaç tane zombi.
Paraşütle atlamak mı? Bungee jumping mi?
Ay paraşütle atlamak. Çünkü ay diğeri ayaklarını falan bağlıyorlar. Salıyorlar seni aşağılara. Hoppa! <laughs> O yüzden kesinlikle paraşütle atlamak yani. Böyle şeyler de yapmadığım için rahat konuşabiliyorum.
Yakışıklı mı, mantıklı mı?
Buna benzer bir soru sormuştun. Ve yine çok zorlanmıştım. Mantıklı olsun ama
Gel gelelim ruhlar aleminde de yaşamıyoruz.
mantıklıyı seçtim üzülerek.
Fransızca mı, İspanyolca mı?
Fransızca. Genelde o dile karşı böyle bir sempatim var. Herhalde biraz kaba ama aynı zamanda da o kadar şey geliyor yani böyle bir havası varmış gibi geliyor yani. O yüzden Fransızca.
Kaban mı, mont mu?
Kaban mı mont mu? Gerçekten karar veremiyorum bu arada. Çünkü zaten bu arada şunu da söyleyeyim. Hani dolabımda en çok sevdiğim şeyler kaban ve montlarımdır yani bu arada.
Evet.
Ondan sonra jeanlerimdir. <laughs> O yüzden çok zor bir şey. Hani elim hep kaban ve mont almaya gider o yüzden yani.
Ama seçmek zorundasın.
Kaban. Kaban, kaban.
Eyeliner mı, maskara mı?
Maskara.
Çok netiz.
Çünkü bak neden? Eyeliner'ı tek sürdüğünde Hiçbir şey ifade etmiyor ama maskarayı tek sürdüğünde gayet bence işe yarar duruyor yani. O yüzden kurtarıcı gibi geliyor bana maskara.
Karşı cinste duygusal mı, mantıklı mı?
<laughs>
<laughs>
Duygusal.
Affetmek mi, vazgeçmek mi? <laughs>
Bu ne ya bu? Affetmek mi vazgeçmek mi? Salı günü saat 8'de. Bilmiyorum ya. Bu biraz zor bir soru. Yani affetmek derim aslında. Affetmeyi tercih ediyorum. Kendi gönül rahatlığım açısından da tercih ediyorum. Ama hayatıma <laughs> baktığımda vazgeçmek <laughs> tarafı daha ağır basıyor. Ama yine de affetmek.
Tek başına dünya turu mu? Arkadaşlarınla kısa bir tatil mi?
Arkadaşlarımla kısa bir tatil.
Çok netiz diyorsun.
Çok netim çünkü ben hani dünya turu abi falan diyenler olacaktır. Ama ben insandan çok besleniyorum. Çok besleniyorum. O yüzden tek başıma nereye gidersem gideyim hiç zevk alamam yani. Hani anı biriktirmek gibi hissedemiyorum tek başıma gittiğimde. O yüzden de arkadaşlarımla kısa bir tatili tercih ederim diye düşünüyorum.
Parlak ışık mı, loş ışık mı?
Loş ışık.
Direkt net.
Aynen direkt. Yani ve loş sarı ışık direkt yani. Neden bir insan bu kadar net olur bilmiyorum bu konuda ama.
Ha, o detayı yok, detayı yok. 24 saat boyunca gözünün açık kalması mı yoksa ağzının açık kalması mı? Deneme istersen kamerada.
<laughs>
<laughs>
Gözümün açık kalması tabii ki.
Eminsin yani.
Eminim. Gözüm açık kalsın abi, ağzım değil ya.
Uyuyamayacaksın ama o zaman.
Bana ne?
<laughs> Bana ne?
<laughs> Ben bunu seçiyorum. Niye zorluyorsun ya?
<laughs> Perde mi, store mu?
Hı?
<laughs> Niye böyle bir tepki verdin?
Perde bence.
Perde bu kadar yani. Sana büyülü gelen yıldızlar mı, ay mı?
Bana bir şey büyülü gelmiyor. Öncelikle. <laughs> Ay ışığını daha çok severim. Mesela yıldız o kadar ay yıldızlı gökyüzü falan yapmıyorum.
<laughs> Tatlı mı, hamburger mi?
<laughs> Hamburger.
<laughs> Hiç bu kadar net vereceğini düşünmemiştim bir cevabı.
Hamburger. Hem de zula. Zula hamburger. Zula duy sesimi Zula. Ama çok seviyorum. Çok seviyorum. Bu kadar harika bir şey yemedim. Ciddiyim. Gidin ya İstanbul'dakiler. Ne olursunuz bir gidin oraya, bir yemek yiyin, bir doyun ya.
Mecbur kalırsan ayak kokusu mu, ter kokusu mu?
Ay ikisine de mecbur kalmak istemiyorum. Bunu da seçemem. Seçemem bunu da.
Ama çok zor bir durumdasın. Şu an bir tane seçmek zorundasın.
Yani gerçekten zor bir durummuş. <laughs> İkisinden birini tercih etmek zorundayım. Pis pis ya. Ay. İki insan düşünün. <laughs> Tarif edeceğim. İki insan düşünün, tamam mı? Ayaktasın mesela. Burnuma daha yakın bir yer ya ter. Anladın mı? Kol altı mesela. Ayak daha uzak bir organ ya.
Kokmuyor.
Çok alamam herhalde. <laughs> Çok alamam gibi geliyor. Daha uzak olduğu için. O yüzden ama ter kokusunu hiç istemem. Ayak kokusunu tercih ediyorum. Ay, bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim.
Hiç aklına. Elinde tutmak şartıyla hamam böceği mi, örümcek mi?
Örümcek.
Vay be. Şaşırtıyorsun beni. Seni seven mi, saygı duyan mı?
Beni seven. Çünkü zaten gerçekten seviyorsa bir insan saygı da duyar diye düşünüyorum.
Saygı da duyuyor. Uykusuzluk mu, açlık mı?
Uykusuzluğu tercih ederim çünkü açlığa hiç tahammülüm olmuyor yani. Gerçekten. Uykusuzlukta da çok kötü oluyorum bu arada. Şu an ikisini de düşündüm de hani uykumu alamayınca da çok şey oluyorum ama yine de açlıkta tansiyonu falan düşüyor ya benim. O yüzden kesinlikle uykusuzluğu tercih ettim.
Sana göre sevimli olan yılan mı, kertenkele mi?
İkisi de değil bu arada. İkisi de değil. Ama kertenkele. Yani bunu da düşünemiyorum. Çünkü o kadar uç nokta ki bir tanesi benim için. Yılandan çok şey yapıyorum. Huylanıyorum. Yani yılan denince bile huylanıyorum.
<laughs> Hemen sardı. Ve geldik son sorumuza. Bu güzel bir soru aslında.
Aa, çabuk bitti. Hı.
Gün doğumu mu, gün batımı mı?
Gün batımı. Direkt hemen cevap verdim.
Direkt pat diye.
Aynen. Çünkü böyle şey oluyor. O bahsettiğim loş ve sarı ışık var ya hani. O olayı ben gün batımına çok benzetiyorum. Yani gün batımında da mesela eve vurduğunda öyle bir ışık oluyor şeyde, hani ortalıkta. O yüzden çok mutlu oluyorum. Gün batımı kesinlikle.
Ve bitti.
Bitti, çabuk bitti ya.
Bitti. Vallahi bitti.
Dış ses bitti. Çok kötü sorular da vardı. Ayak kokusunu tercih ettim az önce senin yüzünden. Evet, bu mu bu mumuz bitti. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı. Dedim mi like atmak diye? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.